Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 9. sınıflar Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü dersi 1. dönem 2. yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. Birinci sorumuzda zihinsel, duygusal ve sosyal sağlığı etkileyen faktörler kaça ayrılır? Açıklayarak örnekler veriniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ikiye ayrılıyor. Birincisi kişisel faktörler. Diğeri de çevresel faktörler. Peki örnek verin şeklinde ifade var. Arkadaşlar kişisel faktörlere yaş diyebilirsiniz. Cinsiyet diyebilirsiniz. Alışkanlıklar diyebilirsiniz. Bir diğerine bakıyorum arkadaşlar. Burada çevresel faktörler dediğimiz ifadede de bize ifade edilen, örnek verilmesi gereken şeyler de doğal afetler diyebilirsiniz. Yine sosyoekonomik durum diyebilirsiniz. Yine bunlar da savaş ve terörü de ekleyebilirsiniz. Aklınıza gelen örnekler olarak geçiyorum ikinci sorumuza. İkinci soruda bireylerde strese neden olan kaynaklardan 4 tanesini yazınız. Evet, hep stresteyiz diyoruz ya. Bunlardan en önemlisi okul sorunları arkadaşlar. Öğrenciler için özellikle. Bir diğeri aile sorunları. Bir diğeri aşırı sorumluluk. Ve dördüncüsü de yüksek kaygı diyebiliriz. Evet, bu şekilde 4 tanesini yazmış olduk. Bunun haricinde başarısızlık, kıyaslama, yüksek beklenti, mükemmelliyetçilik, sınavlar vesaire. Bunların hepsi stres kaynağıdır arkadaşlar. 4 tanesini yazmış olduk böylelikle. Stresin yol açabileceği rahatsızlıklar kaça ayrılır? Birer tane örnek veriniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki 4'e ayrılır. Birincisi bunların fiziksel rahatsızlıklar. Bir diğeri duygusal rahatsızlıklar. Bir diğeri sosyal rahatsızlıklar. Dördüncüsü de zihinsel rahatsızlıklar arkadaşlar. Şimdi bunlara örnek verirsek fiziksel rahatsızlıklar iştahsızlık diyebilirsiniz. Bunun haricinde yine kilo kaybı diyebilirsiniz buna bağlı olarak. Duygusal rahatsızlığa öfke patlamaları diyebilirsiniz.
Onun haricinde yine kaygı bozuklukları da diyebilirsiniz. Sosyal rahatsızlıklara kişilerle küs olma diyebilirsiniz arkadaşlar. Küs olma örneğini verebiliriz. Yine insanlarda hata bulma şeklinde de böyle bir sorun çıkabilir. Zihinsel rahatsızlıklara da unutkanlık diyebilirsiniz arkadaşlar. Unutkanlığın yanında yine aşırı hayal kurma şeklinde de örnek verebiliyoruz ve geçiyorum diğer sorumuza. Stresle başa çıkmaya ve yaşam kalitesini artırmak amacıyla durumu değiştirme ya da duruma verilen tepkileri değiştirmeye ne denir? Stres yönetimidir arkadaşlar. Stres yönetimi denir şeklinde cevabımızı verelim. Stres yönetimi nedir şeklinde de sorulabilir. Sorunun tersine de hazırlıklı olmakta fayda var. Stresle başa çıkma yollarından iki tanesini yazınız arkadaşlar. En önemlisi beklenti ve taleplere gerektiğinde hayır denebilmeli arkadaşlar. Beklenti ve taleplere gerektiğinde hayır denilebilmeli. Bir diğeri rahatlatıcı ve mutluluk verici bireysel etkinliklere zaman ayırın arkadaşlar. Kendinize zaman ayırın. Dolayısıyla bu da önemli. Rahatlatıcı diyelim ve mutluluk verici bireysel etkinliklere zaman ayrılmalı. Evet, stresle başa çıkmanın yollarından biri. Bunların haricinde yine mükemmelliyetçilikten uzak durulmalıdır. Beslenme ve uyku düzenine dikkat edilmelidir. Düzenli olarak egzersiz yapılmalı vesaire. Bunların hepsi stresle başa çıkma yöntemleri arkadaşlar. İstediğinizi yazabilirsiniz. Altıncı soruda sınav kaygısının nedenlerinden 3 tanesini yazdınız. Evet, sınavlara giriyorsunuz, kaygılısınız. Peki nedenleri ne arkadaşlar? Birincisi zamanı etkin kullanamama. Bir diğeri özgüven eksikliği.
Üçüncüsüne de anne baba ve öğretmen davranışları arkadaşlar. Anne, baba ve öğretmen davranışları diyebiliriz. Evet, bunlar sınav kaygısının ana nedenleri. Yine bunların haricinde mükemmeliyetçi düşüncesi olabilir, başarısızlık korkusu olabilir, yüksek beklenti düzeyi olabilir, başkalarıyla karşılaştırma, kıyaslama olabilir. Bunların hepsi kaygı sebebi arkadaşlar. 7. sorudayız. Sınav kaygısını azaltmak için yapılması gerekenlerden iki tanesini yazın. Yani sınavlara giriyorsunuz, bu kaygıları azaltmanız gerekiyor. En önemlisi zamanınızı planlamaya çalışın arkadaşlar. Zamanı planlamaya çalışın. Bir diğeri de önemli olan, aslında daha da önemli, sınava çalışmış olarak girmeye özen gösterin arkadaşlar. Çalışmadan sakın sınava girmeyin. Sonuç belli olur o zaman. Onun için ne diyelim? Sınava çalışmış olarak girmeye özen gösterin. Yani Allah ne verdiyse değil, tabii ki önce kendin çalışacaksın, tevekkül Allah'a bırakacaksın diyelim. Geçelim 8. sorumuza. Fiziksel gücün veya iktidarın kasıtlı bir tehdit veya gerçeklik biçiminde bir başkasına uygulanması sonucunda maruz kalan kişide yaralanma, psikolojik zarara ve ölüme yol açması ya da açma olasılığı bulunması durumuna ne ad verilir? Tabii ki şiddet kavramını bizlere hatırlatır arkadaşlar. Şiddet denir şeklinde kısa cevabımızı verelim. Şiddetin birey üzerindeki etkilerinden 4 tanesini yazın. Evet, birine şiddet uyguladınız veya size uygulandı. Üzerinizdeki etkiler neler olabilir? Birincisi saldırgan olma. Bir diğeri depresyon. Bir diğeri davranış problemleri. Kısaca prob yazıyorum. Bir diğeri de ait olmama duygusu arkadaşlar. Evet, bu dördünü de hatırlatmış olduk bir kez daha. 10. sorudayız böylelikle. Şiddete uğrayan öğrencilerin yardım alabileceği kurumlardan 3 tanesini yazınız. Evet, etrafınızda şiddete uğrayanlar vardır. Belki sizdir. Bunlarda yardım alacağınız kurumlar var arkadaşlar. Alo 183. Bu biliyorsunuz kadın, çocuk ve özürlü sosyal hizmet danışma hattı arkadaşlar. Bir diğeri Şönim Açıklamasını da veriyorum. Bu da şiddet önleme ve izleme merkezi. Bir diğeri Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlükleri arkadaşlar. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlükleri. Yine bunların haricinde başvurabileceğiniz yerler var biliyorsunuz. Onlar da Cumhuriyet Başsavcılığı, sağlık kuruluşları, kadın sığınma evleri vesaire. Bunların hepsine şiddet durumunda başvurabileceğiniz yerler olduğunu da unutmayın lütfen. Akran zorbalıklarının temelinde yatan 3 unsur görülür. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Akran zorbalıkların temelindeki nedenler aslında zorbalık kasıtlı olarak yapılan incitici davranışlardır arkadaşlar. Bu unsurları hemen yazalım. Zorbalık kasıtlı olarak yapılan incitici davranışlardır diyelim. Bir diğeri zorbalık içeren davranışlar süreklidir arkadaşlar. Durmadan yaparlar. Yani bir kereye mahsus değil. Zorbalık içeren davranışlar süreklidir diyelim. Onun için muhakkak önüne geçilmeli. Bir diğeri de mağdur ile zorba arasında psikolojik ya da sosyal bakımdan güç eşitsizliği vardır. Evet, zorbalığın temelinde yatan 3 temel unsuru gördük ve bunları da sizlere hatırlattık. Geçiyorum hızlıca diğer sayfama. Evet, 12. soruya bakıyorum. Akran zorbalığı türleri nelerdir? Maddeler halinde yazınız arkadaşlar. Birincisi sözlü zorbalık. Laf atarlar değil mi durup dururken? Sözlü zorbalık yazıyorum kısaca. Bir diğeri gelir omuz atar. Fiziksel Zorbalık. Bir diğeri sizi gruptan dışarıda tutmaya çalışırlar. Arkadaş gruplarını almazlar. Buna da sosyal zorbalık diyoruz arkadaşlar. Dördüncüsü de siber zorbalık. İnternet üzerinde, Facebook'larda, sosyal mecralarda sizlere elinden geleni ardına koymaz bu insanlar. Dolayısıyla akran zorbalığı türlerini kısaca hatırlatmış olduk. Kişinin kullandığı bir madde sonucunda nesne veya yaptığı bir davranış üzerinde kontrolünü kaybetmesine ne ad verilir? Tabii ki bağımlılıktır arkadaşlar. Evet, bağımlılık nedir diye de sorulursa vereceğimiz cevap belli. Sigara içmediği halde başkalarının içtiği sigaranın zararlı etkilerine maruz kalan kişilere ne ad verilir arkadaşlar? Etrafınızda vardır muhakkak. Bunlara biz pasif içici diyoruz. 15'teyiz. İnsanın yaşamına devam edebilmesi için gerekli olmayan bir maddeyi vücuduyla tanıştırmasından sonra maddeye ihtiyacıymış gibi alıp kullanması ve devamında da bırakamaması durumuna ne denir? Etrafınızda inşallah yoktur böyle bir şey. Madde bağımlılığı denir arkadaşlar. Evet, böylelikle 15. soruyu da tamamlamış olduk. 16'ya geçiyoruz hızlıca. Tütün ürünlerinin yol açtığı başlıca sağlık sorunlarından 4 tanesini yazın. Evet, tütün içen, sigara içenlerin en çok karşılaştığı sıkıntı kanser türleri arkadaşlar. Akciğer kanseri, gırtlak kanseri, mide kanseri vesaire. Bir diğeri bunama. Bir diğer ismiyle demans. Demansın bunama olduğunu unutmayın. Bir diğer arkadaşlar ağız kokusu ve dişlerde leke. Ağız kokusu ve diş lekesi diyelim. Bir diğeri de akciğer rahatsızlıkları ve koah arkadaşlar. Nefesle ilgili problemler, akciğer rahatsızlıkları ve koah. Koah da yine biliyorsunuz ciğerin daralması ve yine nefesi alınamaması durumu veya çok az alınabilmesi durumu. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bunun haricinde yine kısırlık riskiniz var. Erken doğum ve düşük riski var vesaire vesaire. Sigara içenlerin maalesef ki kaçınılmaz sonuçları bunlar. Sağlığa zararlı alışkanlıkların edinilmesindeki nedenlerden 3 tanesini yazınız. Evet, bu tarz bağımlılıkların nedenleri ne arkadaşlar? Birincisi psikolojik sorunlar.
Kafam bozuldu, yak bir sigara diyorlar ya, veya bir tane demiş olmaz. Onun için psikolojik sorunlar diyelim. Bir diğeri haz ve adrenalin arayışı arkadaşlar. Macera arıyorlar ya bazıları, işte bu haz ve adrenalin arayışı diyelim. Üçüncüsü de kişinin uygunsuz arkadaş çevresi arkadaşlar. Arkadaş çevresi diyoruz. Kötü arkadaşlardan muhakkak uzak durulmalı. Bunun haricinde dayanıksız ve kırılgan bir kişiliğe sahip olmak da var. Merak var, asilik var, farkında olma isteği var, sınırlarını aşma çabası var, var da var. İnsanların değişik nedenleri var bu tarz kötü alışkanlıklara alışmak için. Dolayısıyla inşallah uzak duruyoruz hep birlikte. 18. sorudayız böylelikle. Alkol bağımlılığının bireyin aile içi ve toplumsal hayattaki ilişkilerine verdiği zararlardan birer tane yazınız arkadaşlar. Şimdi birincisi aile içi geçimsizlik ve boşanma. Hemen yazalım. Aile içi geçimsizlik ve boşanma. Maalesef ki etrafımızdaki çocuklardan, öğrencilerin anne babalarına çok görüyoruz bunu. Bir diğeri ekonomik sıkıntı ve iş hayatında sorunlar arkadaşlar. Bu aile içi ve toplumsal. Bu aile içi neydi? Şimdi toplumsal örnek verirsek de buna ekonomik sıkıntı ve iş hayatında sorunlar. Evet, bunları da hatırlattıktan sonra geçiyorum 19. sorumuza. Evet, 19. soruda madde kullanımının insan sağlığına ve davranışlarına olan etkilerinden iki tanesini yazınız. Evet arkadaşlar, zararlı maddeler hafıza kaybına neden olur. Öncelikle onu bir yazalım. Hafıza kaybı, konuşma bozukluğu ve üçüncüsü de çok önemli arkadaşlar. Bu da uykusuzluk diyebiliriz. Bir diğer maddeye de kişiyi normal davranışlardan uzaklaştırır arkadaşlar. Kişiyi normal davranışlardan Uzaklaştırır diyelim. Evet, 20. soruya geldik böylelikle. Birdenbire ortaya çıkan hastalık veya yaralanma durumunda kişinin hayatını korumak, sağlık durumunun kötüleşmesini önlemek ve iyileşmesine destek olmak amacıyla olay yerindeki mevcut imkanlarla yapılan hızlı ve etkili müdahaleye ne denir? İlk yardımdır arkadaşlar. Belki okullarınızda vardır, öğretmenlerimiz peyderpey alıyor bunu. Birkaç öğretmen şeklinde. Tüm il ve ilçelerde artık yavaş yavaş bunu uyguluyorlar. İlk yardım gerçekten önemli. Heimlich manevrası özellikle okullarda, haberlerde de duyuyorsunuzdur. İlk yardımın öncelikli amaçlarından iki tanesini yazınız. Evet, ilk yardımın birinci amacı yaşamsal tehlikenin ortadan kaldırılması arkadaşlar. Yaşamsal tehlikenin ortadan kaldırılması diyelim. Yaralı ama en azından yaşamasını sağlayacağız. Bir diğeri de yaşamsal işlevlerin sürdürülmesini sağlamak. Nabızdır, nefestir. Bunlar önemli arkadaşlar. Yaşamsal işlevlerin sürdürülmesini sağlamak diyelim. Evet, bunun haricinde yine hastanın veya yaralının durumunun kötüleşmesinin önlenmesi ve iyileşmesinin kolaylaşması şeklinde de maddemiz var. Onu da yazabilirsiniz eğer isterseniz. İlk yardımın temel uygulamaları nelerdir? Maddeler halinde yazınız arkadaşlar. En temeli kendinizi ve hastayı koruma. Bir diğeri durumu en yakın sağlık ekiplerine bildirme ve sonunda da hep birlikte yaralı veya hastayı kurtarma şeklinde ifade ediyoruz. Koruma, bildirme ve kurtarma şeklinde olacak bu maddeler. Hayat kurtarma zinciri kaç halkadan oluşur? Maddeler halinde yazınız. Evet arkadaşlar, hayat koruma kurtarma zinciri biliyorsunuz ki 4 halkadan oluşuyor. Birincisi sağlık kuruluşuna haber verme. Bir diğeri ambulans ekibi müdahalesi. Üçüncüsü olay yerinde temel yaşam desteği arkadaşlar. Temel yaşam desteği. Dördüncüsüne de şunu yazabiliriz. O da hastane acil servis müdahalesi arkadaşlar.
Hastane acil servis müdahalesi diyelim. Kısaca şöyle müdahalesi şeklinde yazıyorum. Arkadaşlar bunlar da hayat kurtarma zincirinde oluşan halkalar. Bu dört halka çok önemli. Hasta veya yaralıyı hastaneye atana kadar elimizden geleni yapmak zorundayız. Son sayfa ve son sorulardayız arkadaşlar. Burada da ilk yardımın ABC'si ne demektir? Kısaca açıklayın şeklinde bir diğer sorumuz var. Evet, ilk yardımın ABC'si arkadaşlar A, hava yolu açıklığının değerlendirilmesi. Yani İngilizce'de airway şeklinde ifade edilir. Airway'in A'sı. Dolayısıyla yazacağımız şey hava yolu açıklığının değerlendirilmesi yazalım kısaca. A'dan sonraki B gelen, bu B'de solunumun değerlendirmesi, breath. İngilizce'de breath solunum demek, baş harfi. Onun için solunumun değerlendirilmesi diyelim. C'de arkadaşlar dolaşım değerlendirmesi. Kan dolaşımı vesaire. Bu da çok önemli. Dolaşımın nabızla vesaire anlıyoruz zaten. Dolaşımın değerlendirilmesi diyelim. Evet, ilk değerlendirme sonucunda bilinci kapalı olan ancak soluk alıp vermeye ve nabzı atmaya devam eden hasta veya yaralıya uygulanan pozisyona ne denir arkadaşlar? Koma pozisyonu diyoruz. Koma pozisyonu biliyorsunuz ki yarı yan, yarı yüzüstü yatacak şekilde olan bir pozisyon. Bunu da hatırlatmış olalım. Şekli gözünüzün önüne gelsin. Kalp damar sisteminin yaşamsal organlara uygun oranda kan pompalayamaması nedeniyle ortaya çıkan ve tansiyon düşüklüğü ile seyreden akut dolaşım yetmezliğine ne denir? Tabii ki şok arkadaşlar. Hastanın uğramış olduğu şok. Dolayısıyla yere yatırıp bacakları hafif 30 santim yukarı kaldırmada şok pozisyonu olduğunu unutmayın. 27 ve 28. son iki sorudayız arkadaşlar. 27. soruda kişilerin klinik bulgularına ve bireysel özelliklerine göre uygun ilaca uygun süre ve dozda en düşük maliyetle ve kolayca ulaşabilmesine ne ad verilir? Akılcı ilaç kullanımı denir arkadaşlar.
Son soruya geliyoruz. Böylelikle son soruda da kollarda ve bacaklarda atar damar kanaması gibi önemli kanamaların durdurulması için hangi yöntem uygulanır? Tabii ki turnike yöntemi arkadaşlar. Buna kolu veya bacağı kanın geldiği yönün üstünde, daha doğrusu yaranın hemen üstünden o yaranın boğulması bir ip veya bezle. Dolayısıyla kan akışının durdurulması diyelim ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Görüldüğü gibi kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.